Soğuk ve puslu bir akşamdı. İstanbul'un eski semtlerinden birinde tarihi bir konakta yaşayan Elif, yıllardır kayıp olan büyükbabasının gizemli mirasını araştırıyordu. Büyükbabası yıllar önce aniden ortadan kaybolmuş, geride yalnızca tozlu kitaplar ve eski bir günlük bırakmıştı. Günlüğün en dikkat çeken bölümü ise şuydu: Eğer bir gün kaybolursam, beni bulmak isteyen kişi gölgelerin içindeki kediyi takip etsin. Elif bu cümleyi defalarca okumuş ancak ne anlama geldiğini çözememişti. Ta ki o geceye kadar. Konaktaki büyük saat gece yarısını vurduğunda Elif aniden tırmalama sesleri duydu. Dış kapının önünde gözleri zümrüt yeşili parlayan bir kedi duruyordu. Tüyleri siyah ama gölgesi yoktu. "Bu normal değil," diye fısıldadı Elif. Kedi sessizce dönüp konaktan uzaklaşmaya başladı. Elif bilinmezliğe doğru bir adım attı ve kediyi takip etti. Dar sokakları geçtikten sonra onu şehrin en eski mezarlıklarından birine götürdü. Burada büyük babasının kaybolduğu yılın yazılı olduğu bir mezar taşı vardı. Ancak taşın üstünde bir isim yoktu. "Büyük baba," diye fısıldadı Elif mezarın soğuk taşına dokunarak. Birden etrafındaki hava ağırlaştı. Kedi gözlerini Elif'e dikti ve bir adım geri çekildi. O anda toprağın altından gelen ince bir fısıltı duyuldu. "Beni takip etmen hataydı." Elif hızla geriye çekildi. Mezarın çatladığını ve içinden ince siyah dumanların yükseldiğini gördü. Dumanlar havada şekillendi ve aniden Elif'in büyük babasının yüzü belirdi. Ancak gözleri insan gözü değil, kedi gözüydü. "Büyük baba, ne oldu sana?" Adamın sesi rüzgarla birleşmiş bir gölge gibi yankılandı. "Yanlış kapıyı açtım Elif. Sakın sen de aynı hatayı yapma." Tam o anda mezarın içinden siyah bir pençe uzandı ve büyük babanın suretini yakalayıp hızla geri çekti. Yüzü kaybolurken Elif'in kulaklarında şu cümle yankılandı: "Beni kurtarmak için senin de gölgeni bırakman gerek." Elif panikle geriye döndü. Kedi hala oradaydı ama artık gölgesi vardı. Ve Elif dehşetle fark etti ki kendi gölgesi yok olmuştu.